Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum ama modlu hayatta kalabilir misin? Can You Survivor. Korkunç hayatta kalma bir de Drawers. Arkadaşlar, ben video öncesi kasıldım bayağı. Kasıldım da bu manyaklar yine benim peşimde. O neydi? Aa, canavar gelmiş. Aşağı inmezsem öldürecek beni. Aşağı in. Arkadaşlar. Dev canavardan gelmiş. Arkadaşlar, burada Draven'ın feneri. Oraya çıkmayacağım. Ben yanlışlıkla çıkıyordum, neyse. Neyse arkadaşlar, devam edelim ben kazmaya. Arkadaşlar, burada ben yanlışlıkla bir bug sebebiyle yani bir hata sebebiyle ileride maden olduğunu görmüştüm arkadaşlar. Madene doğru gidiyorum o yüzden. Azıcık daha aşağı insem ne olabilir ki? Arkadaşlar, bu arada o sesler Can You Survivor, bir tane filmde olan borunun içinden çıkan bir kadın var ya. Arkadaşlar, böyle korkunç, böyle saçlı önce onun uzun bacaklı hali yani. Mommy Long Legs gibi yani. Benim flashlight'ın şarjım bitiyor ya. Flashlight. Baya keşke ya kendime yemek alsaydım. Bir de arkadaşlar, Can You Survivor parazitlenmiş canım, parazitlenmiş inek falan getiriyor. Onlar yemeğimiz olmuyor ya. Onun için başka bir çözüm bulmamız lazım. Ben kendime kılıç bile yapamadım. Bir dakika, gideceğim yerden emin olmam lazım. Yani eminim gideceğim yerden. İki tane blok kazdım. Tamam, emin oldum gideceğim yerden sanırım diyebilirim. Azıcık da ileri kaz. Madem burada yaptım. Madem burada değil miydi? Hayır. Ha. Aha. Güzel.
Arkadaşlar. Oh, al bunları. Silah modu yok ama güzel. Belki bunların bloğunu yapıp evime dekor yapabilirim diye alıyorum arkadaşlar. Normalde bir işlem yok yani. Dekor yapmak için.
Akbank'a hoş geldiniz Fahriye.
Bende meşale yok yalnız. O kadar maden kazıyorum saatte bir tane bile kömür çıkmadı. Oh. Durun arkadaşlar. Aklıma taktikten geldi eski.
Spor Merkezi'ne hoş geldiniz. Saatlerimiz 18'i gösteriyor. Saat 20'ye kadar Erman birlikte günün tüm gelişmelerini canlı bağlantılarımızla beraber sevgili seyirciler sizlerle paylaşacağız.
Tamam. Düt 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 babanın telefonu. Arkadaşlar çok güzel. Burada bu çıktıysa güzel.
Alo.
Elime de vurmadı.
Alo.
Kim aramış baba?
Geri gelecek mi Anderson Talisca diye konuşulan Talisca artık geliyor, Fenerbahçe'ye geliyor.
Ya bir tane bile yarım saatte kömür
Sonrasını sunacak. Anderson Talisca'nın Fenerbahçe'de
Ya yetecek. Yeter yeter mi? Aa, bu ne lan? Aa, bu vardı, unutmuşum ben bunu. Bu güzel gece görüşü veriyordu. Neyse. Önemli olan şimdi şey yapmam lazım. Neydi o ya? Kazma. Şimdi.
Yedek çubuk lazım. Bu kazmam da kırılırsa iki tane kazma yaptım. Ben flashlight biterse ben de biterim. Ya oyunda yani baya. Çünkü ışıksız kalacağız. Arkadaşlar ışıksız kalınca tabii canavarlar bizim içimizden geçecek. Neredeyim ben? Oo. Şu tarafa doğru gidelim. Ya da yerimi değiştirmeyeyim ya da. Sade taş. Ya sanki şurada gelmiş. Arkadaşlar <clears throat> aklıma bir tuttuğuma göre şurada bir yerde gördüm. Evet, dediğim gibi bakın maden taşları gelmiyor. Aşağı inelim. Aydınlık ne ya? Ya bir aydınlık yapan bir madde çıksa ne güzel olacak. Ama oyun neden bu kadar kastı ya?
Manchester City'de Marmoush'a 70 milyon euro hedefini daha yeni. Bütün bu sistemin içinde marka oluşturacak kişiyi hala arıyor. Bütün sistemin içinde marka oluşturabilecek dünya futbolundaki en özel futbolculardan biri.
Tamam, lambayı rahat bırakacağız.
İçinde geçerli. Lig şampiyonluğu hedefi için de geçerli. Eğer bırakma %60'lık Talisca etkisi bile gösterirse bazı noktalarda birçok maçın sonucunu değiştirir Anderson Talisca.
Ve iz bırakmaktan bahsediyoruz ya, gerçekten bazı yani iz bırakanlar aslında bu şekilde unutulmuyor zaten. Talisca da onlardan biriydi. Biz şimdi normalde seninle burada 5 senedir bu programı yapıyoruz zaten. Pek çok kez konuştuğumuz bir konu vardır. 5 seneden de biraz daha fazla oldu. Gidenlerin geri dönmesiyle alakalı. Yani gidenler neden geri dönüyor? Neden yeni alternatifler?
Arkadaşlar ben yaptığım yolları kapattım. Canavar gelemez arkamdan.
Ama bazı özel isimler var ki onlar gittikten sonra da tekrar gelse de
Çünkü canavarlar arkadaşlar zombi olduğu için geceleri çıkabiliyor ve bu yüklediğim bir tane <clears throat> mod var arkadaşlar. Tam hoparlör kafa diye. Bir de böyle çok değişik canavarlar var. Mesela bu buradan geçebilen bir zombi var. Böyle çok hızlı zombiler var, gözleri parlayan. Bir de hoparlör kafa var. Bir de hoparlör kafa yardımcı olan küçükleri var. Ondan nereye kazarsam oraya kapatıyor.
Çok özel Aslında Beşiktaş'tan sonra o zaman onunla ilgilenen Manchester United'a ya da o seviyede bir takıma gitmesi gerekiyor.
Ses neden böyle oldu?
Tabii sen Talisca'ya kırgındın, ben hatırlıyorum.
Yok, değilim değilim. Hayır, değilim.
Hayır, biraz daha kömür lazım.
Öyle bir şey yok. Yani,
Hayır, yani keşke öyle bir kariyer seçseydi anlamında söylüyorum.
ha, evet, o anlamda. Doğru. Öyle bir şey bekliyordum çünkü
Herkesin yani şimdi o nereden geldi, nasıl bir hayattan geldi, orada hani maddiyat da hayatta önemli.
Şunun etrafında hiç. Tamam.
Haklısın. Zaten şöyle beklentim çoktu.
Bir iki tane aşağı.
Başka bir karar vermesini bekliyordum ama aşırı da şaşırmadım çünkü Güney Amerikalılarda özellikle Brezilya'da faveladan çıkan, bu kadar zor şartlardan çıkan futbolcularda seçimler olabiliyor.
Tamam.
Bakınız Oscar'ın süreci gibi. Ve Talisca çok iyi bir karşılığı anlaşarak gitti.
Tamam.
Haliyle bunu İngiltere'de de iyi alamayacaktı. Bu bir tercihtir. Ama o zaman olsa yine konuşuyorsak o zaman İngiltere'ye ya da işte İspanya, İtalya'ya gitse dünya tarihindeki yeri çok başka olurdu diye konuşacağımız bir yetenek bahsediyoruz.
Tamam.
Durum bundan ibaret ama şunu atladık. Bununla ilgili çok güzel bir araştırma yazısı okumuştum. Oscar da böyle, Talisca da böyle. Yani Güney Amerika'da özellikle faveladan çıkan isimler sadece kazandığı parayla bir aileye bakmıyor. Yani çok fazla aileye bakıyorlar.
Tabii ki.
Aa, demir buldum.
Çok fazla yere yardım yapıyorlar. Biraz daha farklı onların Avrupalılardan hayat süreci ve para kazanma süreci. Bunu da anlamak lazım.
Şimdi biz tabii ki burada
Keşke arkadaşlar
ağırlıklı olarak Beşiktaş'ta burada oynadığı dönemi biraz daha konuşuyoruz.
bir meşale aydınlatma var, onu ekleseydim.
Yani o performans çünkü gerçekten işte dedim ya iz bıraktı ve
Bir dakika, meşaleyle her şey aydınlatıyordu.
Başardı.
Yani ama daha fazla izlemek istediğin oyuncular olur ya, çok böyle rüzgar gibi geldi ve geçti dersin.
Bakayım. Bir dakika.
O isim de Talisca ama tabii senin de söylediğin gibi yani şimdi bir Arabistan macerası var. Yani oradan dönüşte Talisca'yı biz Süper Lig'de bu şekilde mi seyredeceğiz? O eski hatırladığımız Talisca mı olacak? Gerçi şimdi diyorsun ki mesela %60'ı bile olsa zaten bu lige yeterli diyorsun.
Böyle bir durum var.
Dur.
Haklısın. Şöyle söyleyelim onu. Şimdi evet, Avrupa Şampiyonası'nda da gördük. Kante ve kısmen pozisyonu itibariyle Laporte hariç İspanya'daki oraya gidip Arap Yarımadası'nda futbol oynayıp eski performansında olan oyuncu pek bulamıyorsun. Ama Talisca ile ilgili bunu işte uzmanların fiziksel açıdan da yola çıkarak dile getireyim.
Bakayım arkadaşlar.
Alo.
Uzun olduğu için fiziksel olarak güçlü kalması gereken
Alo. <clears throat> Alo.
bir oyuncu değil. Haliyle bu yapıyı sürdürebilir.
Muhtar.
Üstelik gittiği yerde gene dört
Ulan kaynananı buldun ya. Bizi ne arıyorsun ne soruyorsun?
bunu belli bir yüzdede yine koruyabilir.
Dönme oldum ya.
Evet, mesela orada İngiltere, İtalya, İspanya yapsa
Ha.
Döndük birader.
çok çok
İyice mi hasta oldum? Yok dönme oldum. Ameliyat oldum da dünden beri.
Yok, onu ekleştiremedim.
<laughs> İyi, ne yapayım ya? Evde canlar, canlar takılıyoruz işte.
Arkadaşlar 60 yazıda 14.
<coughs> Aynen. Sen ne yapıyorsun? Buldun kaynananı.
Azıcık da karanlıkta devam edelim.
Gözün bir şeyi görmüyor. Değil mi? Ya bırak lan bu işleri.
Son eşyalarımdı.
Pirzolalar, biftekler, oho aldın mı abi onu? He, hayatını yaşıyor musun?
Şimdiden azıcık şey alışacağız.
İyi ya, ne olsun şöyle bir sor bakayım dedim. Ne yapıyorsun? Sesini soluğu çıkmıyor.
Kazma nerede? Ses ne?
Hı, iyi.
Azıcık aşağı doğru kazalım. Arkadaşlar aşağı doğru.
Anladım. İyi.
Ne kadar uzun oluyor ama artık.
İyi. He, çok, çok bakmışlar ya. He. Allah Allah, neden? He.
Ha, topluyorlar çıktık bakayım.
Tabii tabii. Yeni bir tat. Öyle bakayım dedim ne yapıyorsun ya.
Toprak ne alakalı?
Yok, sesim biraz şey. Ha, başka bir şey yok. Biraz burun tıkalı.
Allah arkadaşlar toprak ne alakalı?
Ha.
Arkadaşlar orada benim skinim böyle.
Acayip salgın ya her yerde. Ya birader aradım, ne dedi duymuyorum.
Böyle bir şeyler satın alabiliyoruz.
Datça, Dalaman'da. Datça'da var ya. 3 gündür evden dışarı çıkamıyorum ya.
Mesela arkadaşlar.
Ya bilerek yayıyorlar bunu ya.
Şöyle bir şeyler var. Mesela böyle canavarlarımız var.
Vallahi bence o ilaç firmaları havadan mı atıyor, neyle atıyor?
Mesela şöyle siren kafa canavarları var orada.
Abi o işte ya şeyle atsa nereden bileceksin?
Böyle arkadaşlar işte öyle canavarlarım, böyle skinlerim var.
O drone'la. Drone'la geçse şehrin üstünde gece.
80 para kadar başka aldım çünkü arkadaşlar.
Nereden bileceksin abi? Ondan sonra ertesi gün hadi yürü.
Neyse arkadaşlar.
İlaçlara saldır.
Ben zombiyi seçmişim, evet. Neyse azıcık da zombiye bakalım.
E tabi çal kazanmaz mı ya? Hem de anasını sikiyorlar paranın.
Arkadaşlar bakın açlığı bir kere bile gitse her şeyi kaybetti.
Ne yapalım ya? İyi birader.
Bakın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Anlıyoruz.
Selamlar.
Açlığı bir kere bile gitse her şeyi kaybetti. Arkadaşlar cidden her şey gitti ya.
Hepsinin şey değil.
Burada çok şu beyazlardan çıktı.
Senin için de ukde.
Garip oldu ha.
Herkesin içinde başka başka ukdeler var. O yüzden mesela Sergen Hoca gitmeliydi.
Şuradan kız.
Talisca başka seçim yapmalıydı gibi birçok tercih var.
Kum çıktı aha.
Yani Adriano bu kadar çok dememeliydi.
Bir tane gittim mi?
İçimizde ukde kalanlar üzerinden söylüyorum. Böyle birçok başlık var.
Aşağı gidelim. Bu arada arkadaşlar burada kazmam kırılırsa
Çünkü o tren çok başka duraklara gidebilirdi. Ha, ama hayatta tercih birbirinden yaklaşımları
sesi geliyor. Boğulmuş olmuş sesi geliyor.
tercihi kabul ettiğimizden ibaret. O da bir gerçek. Talisca'dan, Sergen Hoca'dan nerelere geldi?
Yani her tabii ki seçim insanın kendine, bundan mutlu olursun, olmazsın. Ama Talisca bugüne kadar yaptığı seçimlerden gayet de mutlu görünen isimlerden biri bence.
Oh.
Öyle tabii ki.
Yani dönüyor tekrar Türkiye'ye. Bir de biliyorsun her sene aslında bir şekilde Talisca transfer döneminde gündeme gelir ve Talisca da böyle bir sosyal medyadan bir mesaj, bir şey.
Demir.
Yani o da aslında gündemi hep sıcak tuttu Türkiye ile alakalı. Gittiği günden beri bir şekilde o da gündeme geldi. Hani biz de gündeme getirdik yani ama o da bir şekilde o gündemin içinde kaldı. Ve en sonunda da artık işte uçakta zaten az önce <laughs> Flight Radar görüntüsünü de gördük, geliyor. Paylaşımlarını da yaptı. Fenerbahçe'de açıkladı.
Şimdi
Ne yazıyorsun oraya?
Sen söyledikçe başlık da çıktı. İçimizde ukde kalanlar demiştin ya sen. Anlatırken evet tüm bu dediklerim var. Bir de mesela hem Talisca hem Sergen Yalçın hem Beşiktaş'ta hem Fenerbahçe'de oynayanlar. Yani süper yıldızların yolları olarak da buna yaklaşabilirsiniz. Yani hani dönüp futbol tarihi yazılırken böyle başlıklar mutlaka olacaktır.
O.
Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de oynayanlar diye.
Onu demir kazmamla kıracağım arkadaşlar.
Talisca bir yönden konunun da bir başlığına dahil oldu şimdi Türk futbol tarihinde.
Hile yapmıyorum arkadaşlar. Demir kazmamla kırdım.
Ve bütün aslında bir sürü şey var konuşabileceğimiz.
Ama gittim ki.
Flight Radar
Arkadaşlar katman kayasına kadar var.
Yani pek öyle bir alışkanlığım yok. <laughs> Akşamları eve
Vallahi katman kayasına kadar geleceğim valla.
Var. Transfer döneminde özellikle biliyorsun çok gündemde.
Bile değil. Gündemi indirilmiş bile değil canım.
Ben ne kadar aşağı.
Fenerbahçe kulübünde kulübümüz Anderson Talisca'nın transferi konusunda anlaşmaya varmıştır. Oyuncu sağlık kontrolüne ve transfer görüşmelerini ilerletmek üzere İstanbul'a davet edilmiştir.
Tamam bir tanecik düşsem ne olur?
Kamuoyunun bilgisine sunarız diye yaklaşık yarım saat önce, 45 dakika önce bir paylaşımda bulundu.
En fazla.
Zaten de oyuncuyla ilgili tüm gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler geldikçe.
Tamam arkadaşlar şu an baya şeyler değil. Madene girmem baya şans var.
Muhabir arkadaşımızdan da bularak biz de sizlere aktaracağız.
Ve yüzde normalde yüzde
İstersen özetlerle başlayalım.
Tam öyle yapalım.
100 üzerinden birken şimdi 100 üzerinden arkadaşlar normalde 100 üzerinden birken şimdi 100 üzerinden 10.
Haklı konuştuk ve
Neden derseniz çünkü ben böyle çok yapıyorum ve kazmam bitiyor. Crafting table'ı da almadım. Onu oradan kazacağım. Ve evime devam edeceğim.
Evet.
Tam biz bu kabusu atlatmaya çalışırken bu akşam üzeri, daha doğrusu öğleden sonra diyelim,
Aşağıdan geliyoruz. Arkadaşlar bu eşyalarımızı kapatmamızı engelliyor. Ya eşyalarımızı kaybetmemizi engelliyor.
Otel inşaatında akşam saatlerinde
Ben burada kaldım.
kaldı. Hemen söyleyeyim. Dördü kurtarıldı. Önce o güzel haberi kurtarabilmiş olmaları çok güzel. Sonrasında detaylara girelim. Saat 16.